Evet sevgili seyirciler, pazar günü 8 yaşındaki Fevzi Alparslan'ın cenazesi Gemlik iskelesinden çıkartılmıştı. Ve bunun akabinde biliyorsunuz ki Gemlik'te birçok siyasetçi ve biz basın kuruluşları da Gemlik'te önlemlerin alınmadığını vurgulamıştık. Önlemlerin alınmadığını vurguladıktan hemen sonra bugün Kayıkhane mevkiinde bir önlem alındığını öğrendik. Peki bu önlem neydi? Görmüş olduğunuz gibi arkamda bir bant var. Bantın üzerinde girilmez yazıyor. Yani polisin almış olduğu, zannedersem emniyet güçlerinin almış olduğu bir önlem. Çünkü üzerinde polis yazıyor, girilmez yazıyor. Kayıkhane'deki bu bölgede bir emniyet şeridi çekilmiş durumda. Biz burada şöyle bir algı sezdik sevgili izleyenler. Gemlik'teki çocuklarımıza değer verilmediği algısını anladık. Çünkü çocuklarımızla dalga geçercesine bir şerit önlemi alınmış burada. Görmüş olduğunuz gibi zaten şerit çok fazla dayanmamış. Buradaki çocuklar, denize giren çocuklar buradaki şeridi kopartmışlar ve denize girmeye devam etmişler. Ve görmüş olduğunuz gibi şerit hala burada gözüküyor, duruyor. Hemen şöyle ben de elime almak istiyorum sizlere göstermek adına. Burada şöyle kameraman arkadaşıma rica edeyim biraz yakınlaşsın. Gördüğünüz gibi girilmez yazıyor. Efendim burada girilmez şeridini çekmeniz burada hiçbir şey değiştirmez. Burada denize girmeye çocuklar, gençler devam eder. Ve Gemlik iskelesinde hala bir önlem alınmadığını da öğrendik. Yani burada çocuklarla, gençlerin hayatlarıyla dalga geçiliyor. Ben de o yüzden burada önlem almaya çalışan yetkililerle dalga geçmek istiyorum izninizle. Evet efendim, görüyorsunuz mükemmel bir örnek. Anlatmaya gerek yok.
Koskoca Gemlik'te yüzmeye bir yer yok. Ben yerlisiyim. Önceden buradan denizlerden çıkamazdık.
Evet. Herhalde burası Gemlik'in en temiz yeri galiba. Evet efendim, haberimizi çekerken Cengiz Bey yanımıza yaklaştı. Kendisi Gemlikli olduğunu ifade etti ve burada yapılanların yanlış olduğunu vurguladı. Ben isterseniz sözü fazla uzatmadan kendisine mikrofonu uzatmak istiyorum. Buradaki düşüncelerini almak istiyorum Cengiz Bey'in.
Ben Gemlik'in yerlisiyim. Önceden buradan çocukken denizden çıkmazdık yani. Buralara yasak yazısı koyuyorlar. Halka, millete, şu gençlere bir yer yapılsın ki o yazılar ondan sonra konulsun yani. Anlamsız. İnsanlar kumladı. Kumla her gün gidiş yol parası mı verecek bu çocuklar?
Hayat şartları ortada belli yani.
Efendim pazar günü 9 yaşında bir genç bir arkadaşımız hayatını kaybetti.
Evet.
Feyzi Alparslan 9 yaşında.
Evet.
Ve bunun akabinde Gemlik'te önlemlerin alınmadığı, tedbirlerin alınmadığı yönünde haberler yapıldı ki bizler de yaptık bu haberleri. Daha sonrasında az önce görmüş olduğunuz gibi buraya bir emniyet şeridi çekilmiş. Yani burada çocukların denize girmesini yasaklamak adına böyle bir emniyet şeridi çekilmiş. Girilmez yazısı yazıyor.
Yanlış, yanlış.
Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok büyük yanlış. Yani o şeridi hiç dinlemez çocuklar yani. Bir yüzmeye belediyenin bir yer yapması lazım burada yani. Koskoca Gemlik'in içinde. Biz önceden hep burada yüzerdik. Bu denizde büyüdük yani. Yok, anlamsız. Yani koskoca Gemlik halkının şurada yüzmeye yer yok. Kumlu'ya git. Kumlu'ya gidiş geliş 10 liraya patlıyor. Yemeğini yesen. Halkta millette ekmek almaya para yok yani. Aç insanlar.
Zaten sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi emniyet şeridini zaten çocuklar kopartmış ve denize giriyorlar.
Hiç anlamsız, anlamsız yani. Ne yapsalar gene yüzecek. Ben de koparırım girerim yani. Ben de girerim yani. Dinlemem, şerit nedir yani? Yani belediye ilk önce buna bir önlem alması, halka millete yüzmeye yer yapması. Şu koskoca güzelim körfezde bir yer yok. Halka millete yüzmeye bir yer yok yani. Ne yapsın bu insanlar? Bunalıyorlar. Havanın zaten şartları ortada, sıcaklar her geçen gün artıyor yani.
Koskoca Gemlik Körfezi'nde şu kadar bir yer bırakıldı. Bu kadar. Onu da mı elimizden almak istiyorlar? Bakın hanımefendiler gidiyor. Biz her gün burada denize giriyoruz. Herkes Kumla'ya, Manastır'a veya Kurşunlu'ya gitmek zorunda değil. Benim evimin önünde deniz varsa ben bundan niye faydalanmayayım? Çocuklar için diyorsanız aşağı mahallelerden geliyor, aileleriyle gelsinler. Anneler babalar sahip çıksın. Lütfen burayı kapattırmayın. Biz bunun yıllardır savaşını veriyoruz. Amaç ne? Zaten körfezi batırdılar. Nereye gideceğiz biz denize? Ne, illa tatil şehirlerine mi gitmek zorundayız? Benim kapımın önünde deniz varsa ben girerim.
Efendim Kayıkhane mevkinde bu arkamızda görmüş olduğunuz alanda bir emniyet şeridi çekilmiş.
Evet.
Burada denize girmenin yasak olduğu yönünde bir ibare belirtilmiş.
Evet.
Ne söylemek istersiniz efendim siz?
Ben girmek istiyorum ve kapatmasını istemiyoruz. Biz her sene burası için geliyoruz. Biz burada yaşamıyoruz ama 3 ay geliyoruz.
Burada denize giriyorsunuz siz de.
Tabii biz de buraya giriyoruz. Ondan sonra kayığımız var. Buraya yanaşıyoruz. Oradan oraya gidiyoruz. Pislik içinde. Ben topluyorum bütün pisliği. Bütün pisliği ben topluyorum. Atıyor, kimse bakmıyor.
Buranın kapatılması olarak bir öngörülen şöyle bir şey var. Çocukların boğulmaması adına böyle bir önlem alındığı yönünde bir bilgi geldi. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Tamam. Başka yerde boğulacaklar çocuklar değil mi? Taşlara da biniyorlar. Başka yerde boğulacaklar. Anneleri gelsin çocuklarla. Niye bırakıyorlar? Ben çocuğumu bırakmam. Beraber gelirdim çocuğumla.
Efendim sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Beraber.
Oğlum böyle şey olur mu? Biz burada yaşlandık artık. Burada denize giriyoruz. Bizim hakkımız yok mu? Ben buradan tamam kadınlar kampı yapmışlar ama ben giyineceğim, elime eşyamı hazırlayacağım, yürüyeceğim. Ondan sonra otobüse bineceğim, kadınlar kampına gideceğim. Orada bütün gün duracağım, tekrar otobüse bineceğim, tekrar geleceğim, tekrar yürüyeceğim. Ben burada geliyorum, 2 saat, yarım saat giriyorum ve gidip evimde duş alıyorum. Ne demek kapatıyor? Herkes çocuğuna sahip çıksın, başında dursun, bırakmazsın. Öyle şey olmaz, asla kapatamazlar. Kapatmaları mümkün değil yani. Bu bizim hakkımız buradan girmek. Ona göre yani. <laughs>
Değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Kayıkhane mevkiinin sakinleri de bu bölgenin denize girilmesinin kapanmasını istemiyorlar. Burada güvenlik önlemlerinin alınması zaten onlar da saçma buluyor. Çünkü bir emniyet şeridinin burada olmasını zaten kaldırırlar. Biz de bu emniyet şeridi dinlemeyiz diyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak, hep beraber izleyip göreceğiz efendim.
Bunlarla ilgileneceksin. Burası kapıyorlar da. Niye kapıyorsunuz abi? Olacak şey mi? Buraya kum döksünler, iki yaşlı burada yararlansın yani.